Üstün Patent'in Kimleri Görüyorum podcast'ine hoş geldiniz. Ben Öykü Göğer. Bugün konuğumuz The Franchise Company Türkiye Yönetici Ortağı ve Genel Müdürü Aycan Helvacıoğlu. Aycan Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Öykü Hanım. Teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz geldiğiniz için. Aycan Hanım, yani franchise'a dair, sektöre dair konuşacak çok fazla konumuz var ama biraz daha klasik bir soruyla başlayalım isterim. Siz kendinizi nasıl tanıtıyorsunuz? Aycan kimdir desem hem zor hem kolay bir soru, ne dersiniz?
Medyanın her tarafında TV yayıncılığı, dergicilik, özellikle organizasyon tarafında, fuarcılık tarafında uzun yıllar çalıştım. 20 küsür yıl profesyonel hayatım oldu. Dolayısıyla birçok sektörle iç içe yaşayan aslında bir profesyonel oldum. 2018 yılında da ortağım Efrah Atacan'la birlikte Franchise Company Türkiye çatısı altında markalarla birlikte çalışmaya başladık.
Şimdi The Franchise Company bir İngiltere markası diye biliyorum ama sizin Türkiye'ye taşıma maceranız nasıl oldu?
Doğru. O da çok keyifli. Ben profesyonel hayatı bırakma aşamasındayken ortağım Efra Hanım'la tanıştım, Efra Atacan'la. Biz iki kadın girişimciyiz. 2015 yıllarında Türkiye'de neler yapabilirim diye bakarken, bu arada İngiltere'de okumuş kendisi. Gidiyor, bakıyor ve Türkiye'de de 2000'li yıllarda biliyorsunuz franchise sistemi pazara giriş yapıyor ve yoğunlaşmaya başlıyor markalaşma tarafında. Yönetim danışmanlığı tarafındaki boşluğu fark ediyor. 2015 yılında da tekrar İngiltere pazarında bu konuda bir arayışa geçiyor. Çünkü İngiltere, Fransa ve Amerika gibi ülkeler ki özellikle İngiltere bu konuda hassas bir ülke franchise zincir yönetimi konusunda. Orada bir The Franchise Company İngiltere ile görüşmeler yapıyor uzun süre. Sonrasında Türkiye'ye getirmeye karar veriyor. Verdikten sonra da özellikle yine uzun bir dönem franchise sistemi metodolojisiyle ilgili eğitimleri de tamamlayarak Türkiye'ye getiriyor markayı. Biz de 2018 yılında, yani aslında 2015 yılında Türkiye'ye geldi Franchise Company. 2018 yılında da birlikte büyütmeye devam ettik.
Şimdi franchise kelimesini dilimizde artık olduğu gibi kullanıyoruz. Neredeyse hiç Türkçeleştirmeden ne olduğunu bildiğimizi düşünüyoruz ama eminim bilmediğimiz birçok yanı vardır. Ne demek franchise? Sizden dinleyelim mi?
Tabii kelime adı olarak aslında imtiyaz hakkı olarak biliniyor franchise. Globalde lisanslama olarak da kullanılıyor bu terim bir anlamda. Hem imtiyaz hem lisanslama anlamına geliyor. Aslında bir imtiyaz hakkını paylaşmak, transfer edebilmek, birebir modelleyebilmek anlamına geliyor. Lisanslama tarafında da çok fazla çeşitleri var tabii bunun. Franchise de tabii ki kendi içinde bölünüyor bu arada. Modelleme olarak bölünüyor. Onlarla da ilgili zaten bahsedeceğiz konumuzun içinde.
Şimdi franchise dediğimiz zaman yani herhalde çoğumuzun aklına böyle büyük fast food markaları geliyor.
Evet.
Onlarla özdeşleşmiş bir şey bizim gözümüzde. Ama ilk başta akla gelmeyecek hangi sektörler, hangi markaların franchise'ı olabiliyor? Her şeyin olabiliyor mu öncelikle?
Her şeyin olabilir. Daha doğrusu sektörel bir özellik aramıyoruz burada. İlla gıdada bir franchise olacak diye bir şey yok. Gıda algısı yüksek olduğu için gıda markalarının algısı tüketici tarafından daha çok, daha fazla biliniyor. Ancak hizmet sektöründe de franchise modelleri hem ülkemizde hem dünyada çok başarılı iş modelleri var. Bunun dışında her sektörde yapılıyor. Bugün baktığınızda tekstil, ayakkabı, moda sektöründe lisanslamalar mevcut. Ülke bazında master franchise'lar mevcut. Ama baz olarak baktığımızda şöyle yapabiliriz. Biz bir B2B franchise'dan bahsedebiliriz. Bir B2C franchise'dan bahsedebiliriz. B2C franchise dediğimiz konu hangi sektörde olursa olsun başarısı kanıtlanmış bir iş modelinin tamamen aynı modellemeyle karlı bir iş modelinin bunu tamamen çoğaltabilmek, satış noktalarını farklı yerlerde uygulanabilir hale getirebilmek. Tabii ki bunun B2C tarafında verdiğimiz franchise noktasının tüketiciye hitap ettiği anlamına gelir bu B2C. B2B tarafında da böyle de bir iş modeli var ki bizim de bu konuyla ilgili çalıştığımız markalarımız var. Bir toptan iş modelini yine toptan satış noktasına ürün veya hizmet vermek üzere franchise iş modeline çevirebiliyorsunuz. Dolayısıyla burada iki tane farklı olguyu baz alarak üzerinden geçebiliyoruz.
Şimdi benim aklıma şey sorusu geliyor. Yani bu franchise iyi bir şey mi? Çünkü şimdi o markanın bir algısı var. O algıyı belirli bir ülkede, belirli bir şehirde tutturmak, sabit tutmak biraz daha kolayken yayıldığında bu sefer müşteri gözünde, kullanıcı gözünde daha fazla risk oluşturuyor bir yandan. Hani markanın imajını sarsabilir. Şimdi önce isterseniz müşterilerin bir franchise algısını konuşalım. İşte örneğin hani marka ismi vermeyelim ama büyük bir fast food markası ülkemize girdiğinde biz bir müşteri, bir kullanıcı olarak bundan mutluluk duyuyoruz. Nasıl algılıyoruz bunu? Hani bir gelişmişlik olarak algılıyoruz zannediyorum ama orada standart tutmadığında bu sefer markayla ilişkimiz zedelenmiyor mu?
Aslında franchise sistemin içinde ben biraz baştan başa çekip çevireceğim ki konu odağımızı. Sistem var. Yani sistem var ve sistemi iyi yönetebilmek var. Dolayısıyla operasyonuyla, denetimiyle, eğitimiyle, ürün sürekliliğiyle, lojistiğiyle aslında tamamen büyük bir mekanizmadan bahsediyoruz. Büyük bir çarktan bahsediyoruz. Her ne olursa olsun iş konusu, hizmet, gıda veya farklı sektörlerde. Dolayısıyla da zaten siz bir marka bunları tamamladığında ve iyi yönetebildiğinde franchise'e çeviriyor. Franchise'e çevirdiğimiz işlerde de evet mutlaka aksaklıklar olabilir mi? Tabii ki olabilir. Dönemsel de olabilir. Yani bir Covid olgusu geldi. Dünya üzerinde büyük zincirlerden işte küçük esnafa kadar bütün sistemin bir taraftan lojistik koptu, üretim koptu, sistem bir tarafta sekteye uğradı. Ancak tüketicide şöyle bir şey var. Yerel veya uluslararası marka algısı artık tüketicinin çok fazla yükseldi. Yani herkes tarzına göre, karakterine göre, hedef kitlesine göre, hayat tarzına göre marka seçimleri yapıyor. Marka algısı yükseldiği için de bu büyük bir tabii ki insanları aynı zamanda da sosyal bir platform haline getiriyor markaları. O yüzden evet, yani mutlaka bugün 2000, 1500 şubeli markalar var. Dolayısıyla yerelde de yani ulusalda da uluslararası markalarda da var. Dolayısıyla bu gerçekten evet her ne kadar zaman zaman tabii ki aksaklıkları olsa da genel anlamda biz Türkiye'de çok güzel markalar oldu, oluştu franchise sisteminin sektörün içinde. Hatta globale açılan markalarımız oldu, Türk markalarımız oldu ve bunlar da büyümeye devam ediyor. Evet, sistemin içinde zaman zaman aksaklıklar olsa da bence büyük bir başarı hikayesidir bu.
Evet, kesinlikle. Hani hep bunu böyle yabancı markalar ülkemize geliyor değil de bizim markalarımız da aslında yurt dışına bu vesileyle açılmış oluyor.
Tabii, tabii zaten bizim de şirket olarak o çok önemli bir hedefimiz oluyor.
Biz global markalarla da çalışıyoruz. Ama tabii Türk markalarımız da çok kıymetli. Onlarla da çalışıyoruz. Dolayısıyla o Türk markasını bir uluslararası arenaya taşıdığımızdaki onun gururu, keyfi, sevinci çok bambaşka bir şey oluyor.
Şimdi Aycan Hanım, bugünlerde tabii ki ekonomik koşullar gereği döviz kazanmak çok kârlı bir hale dönüştü. İşte bunun için de yurt dışına açılmak markalar adına güzel bir fırsat gibi görünüyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kesinlikle öyle. Türk markalarının doğru pazarlarda kanıtlanmış da güzel başarı hikayeleri var. Bu da devam da ediyor. Diğerlerini de heveslendiriyor. Her şey tabii hepsi çok önemli. Hani genel anlamda yurt dışına gidecek bir markanın işte uzman personelinin olması, ithalat, ihracat bilgisinin olması, departmanının olması, yurt dışı şubesini çok iyi yönetecek, o pazara hakim, oradaki dile hakim, oradaki tüketici davranışlarına hakim bir yöneticisinin olması, lojistiğin sağlanması, mecburi aslında olması gereken bir sistem zinciri var. Karar aşaması şöyle çok önemli oluyor. Hangi pazara gitmeliyim? En iyi ürünlerimi hangi pazarda tanıtabilirim, satabilirim, işimi büyütebilirim? Benim ürünlerim veya hizmetim o pazardaki diğer markalarla rekabet edebilecek mi? Gibi aslında market araştırması, pazar araştırması tarafı çok önemli. Çünkü önce bu fuarlara ziyaret, bu caddelere, sokaklara ziyaret, bir AVM markasıysa AVM'lere ziyaret, bir araştırma, benzer markalarla ilgili bir fizibilite raporları hazırlama gibi birçok şeyin yapılması gerekiyor. Şöyle bir yanlışa düşebiliyor zaman zaman markalarımız. Talep gören yerden cevap verebilme isteği doğuyor. Yani bir pazardan talep geldiğinde evet beni biri Mısır'dan istiyor. Mısır'a franchise götürmek istiyor beni. Hemen biz bunu yapalım diye böyle bir çalışmalara başlanabiliyor. Tabii ki bunu her marka yapmıyor. Mutlaka çok da dikkat ediyorlar. Ama bu heyecan tabii bir taraftan da bir denesek mi haline getiriyor. Denenebilir ama dediğim gibi yani o pazarı öncesinde araştırma yapmak lazım. Franchise fuarları var yurt dışında. Franchise fuarlarına gitmeleri lazım. Biz de mutlaka her sene birkaç tane yurt dışı franchise fuarına gidiyoruz. Hatta bu sene Kasım ayında Frankfurt Franchise Fuarı'nda The Franchise Company olarak yurt dışına açılmakla ilgili ve yurt dışındaki Türk markalarımızla ilgili bir sunum yaptık.
Çok da güzel oldu. Hem ticaret ateşemiz katıldı, hem ilgili kurum ve kuruluşlar katıldı. Çok da keyifli bir fuar geçirdik. Yani orada pazar araştırması çok önemli.
Evet, yani çok güzel fırsatlar sunuyor tabii ki yurt dışına açılmak ama bir yandan da o heyecana kapılıp belki hızlı davranmanın sonuçları birazcık daha üzücü olabiliyor. Dolayısıyla pazarı iyi araştırmak lazım. Herhangi bir girişimcilik hikayesine, herhangi bir işe girerken olduğu gibi hani burada tuttu, orada da tutacak gibi değil de o pazarın dilini herhalde okumak lazım.
Evet, kesinlikle öyle.
Şimdi bir parantez de markalaşma için açalım. Çünkü aslında konuştuğumuz şeylerin çoğu da markalaşmayla bağlantılı. Bunu şuradan değerlendirelim istiyorum. Şimdi günümüzde dünya çok hızlı değişiyor. Teknoloji birçok şeyi değiştiriyor tüm sektörlerde. Bugünün koşullarında markalaşmanın olmazsa olmazlarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii biz The Franchise Company Türkiye olarak zaten işimiz markalarla. Biz markalara hem franchise sistemlerini kurmak, franchise sistemleriyle ilgili yurt içi ve yurt dışında büyütmek ve franchise sistemi tarafında ciddi bir vizyon katabilmek için yol arkadaşlığı yapıyoruz. Dolayısıyla ana işimiz marka. Markanın içinde markanın içine girdiğinizde büyülü bir dünyaya giriyorsunuz. Bunun içinde markalaşma var, marka iletişimi var, hizmet iletişimi var. Demin de bahsettiğimiz gibi uluslararası tarafı var, boyutu var, uluslararası markalaşma konusu var. Hatta belki ürün bazında bazı markaların ürün bazında bile markalaşmaya ihtiyacı oluyor. Reçete bazında markalaşmaya ihtiyacı oluyor. Tarif bazında markalaşmaya ihtiyacı oluyor. Yani marka dediğimiz şey çok kıymetli, hiç bitmek tükenmeyen bir yatırım aslında baktığınızda.
Aslında bizim podcast'imizle ve bu konuyla çok alakalı sizin yaptığınız işler. O yüzden oradan da konuşalım istiyorum. Üstün Patent'in Kimleri Görüyorum podcast'indeyiz.
Tabii.
Farklı sektörlerden konuklar ağırladığımızda ben onlara soruyorum. Sizin sektörünüzde hakların korunması noktasında neler yapıyorsunuz diye. Zannediyorum en uzun sizinle <laughs> konuşacağız. Franchise sürecindeki hakları konuşalım mı?
Konuşalım keyifle. Markalaşma olmadan zaten bir iş franchise olamaz. Aslında en büyük kırmızı çizgimiz bizim işimizde. Ve onun da tabii ki gerektiği gibi olması gerekiyor. İşin ruhuna, işin hizmetine, işin sektörüne ve işin aynı zamanda da hedeflerine göre olması gerekiyor. Hani tek bir markalaşma bir aslında markayı kayıt ettirme anlamına gelmiyor markalaşma. Daha büyük boyutta düşünülmesi gereken bir şey. O yüzden bizim işimiz için zaten bu ilk olmazsa olmazımız çok kıymetli. Yine uluslararası boyutu var. Türk markası olarak bunun bir uluslararası boyutu var.
Biz bu arada franchise company olarak global markaların Türkiye pazarına girmesiyle de ilgili çalışıyoruz. Dolayısıyla işin bir de bu tarafı var. Yani geldi bir global marka pazara gelmek istiyor, Türkiye pazarına gelmek istiyor. Acaba markayı burada koruyabilecek mi? Bu markanın çünkü bir sürü dünya üzerindeki bir sürü pazarda aslında aynısı olmayan benzeri, belki taklit ya da belki esinlenme diyebiliriz. Esinlenilmiş, taklit edilmiş birçok marka isim var. Dolayısıyla hiç alakası yok ama sizin markanızı bütün zemininiz hazır, yatırım yapmışsınız, burada girişimciniz hazır, hazır yatırımcınız hazır, pazara gireceksiniz. Çok büyük bir pazar sizin için ama markanız sizin adınıza daha önce sizin markanızla daha önce başka bir kişi adına tescil ettirilmiş, kayıt ettirilmiş. Zaten o yatırımı yapabilmek için önce bu engeli aşabilmeniz gerekiyor. Gibi gibi, bu ki çok önemli bir konu. Böyle kritik durumlarla da karşılaşılabiliyor. Ama bunların hepsini biz de tabii kontrol ederek marka danışmanlarıyla, marka avukatlarıyla kontrol ederek hareket ediyoruz.
Evet, aslında yani arka planında işin uzmanlara bırakılması gereken hukuki yönleri, yasal yönleri var.
Tabii.
Bir fikri geliştirmek bütün girişimcilik hikayelerinde konuştuğumuz gibi çok heyecan verici bir süreç ama o heyecana kapılıp bu noktaları atladığımızda sonunda bir takım kayıplar olabiliyor. Dolayısıyla hani sağlam adımlarla başlamak, ilerlemek lazım. Özellikle yurt dışına açılırken bunu yapmak lazım. Aycan Hanım, bence bu bugünlerde herkesin çok ilgisini çekebilecek bir konu. Hani markamı büyütmek istiyorum, ürünlerimi yurt dışında satmak istiyorum veya markamı ismiyle yurt dışına götürmek istiyorum dediğimizde ya buna hayır diyecek marka sayısı azdır diye düşünüyorum. O yüzden çok kıymetli bir sohbet oldu. Çok teşekkür ediyorum. Biraz daha kişisel bir yerden bitirelim istiyorum. Son zamanlarda sizi böyle çok heyecanlandıran ne oldu diye sorsam ne söylersiniz?
Aslında böyle birkaç bir şey söyleyebilirim. Bir uluslararası fuarda demin de bahsettik. Bu sene konuşmacı olduk. O bizi çok heyecanlandırdı. Hani evet tamam İngiltere merkezliyiz ama hani Türkiye Franchise Company Türkiye olarak bir uluslararası platformda, evet daha önce de uluslararası platformlara katılıyor olduk ama hani orada bir sunum yapıyor olmak ülkemiz adına da yani Türk markalarında ne kadar ciddi bir ortamda ve franchise büyümesiyle ilgili de çok da artık hem stratejik hem de gerekli mekanizmaları yerine getirerek, gereklilikleri yerine getirerek daha doğrusu işler yapmaya çalıştıklarını orada anlatmak bizim için tabii o gurur vericiydi. Biz de buna tabii ki önderlik ediyoruz Türkiye'de. Kurumsal anlamda 8 yıldır güzel markalarımızla güzel işler yapmaya da devam ediyoruz. Yine uluslararası bir markanın, global bir markanın Türkiye Master Franchise sürecini tamamladık bu sene.
Dolayısıyla o bizim için çok keyif vericiydi, heyecan vericiydi. Burada da Türkiye'de de markanın büyümesiyle ilgili daha önce de yapmıştık evet bu tarz çalışmaları ama son dönemde böyle bir çalışmamız oldu. Bundan da çok keyif aldık. Aslında hem özel hayatta işte birazcık keyifler, seyahatler, zaman zaman işimizle birleştiriyoruz. Onlar heyecan verici oluyor. Tatile gittiğimizde de artık markalara bakıyor oluyoruz. İşin gereği o şekilde hayat devam ediyor. Yani hayatımız aslında 360 derece marka algısı üzerinden gidiyor. O yüzden hem seyahatler, hem geziler, hem de işteki başarılar bizi keyiflendiriyor, heyecanlandırıyor.
Ne kadar güzel. 2026 yılının ilk bölümü olarak Üstün Patent'in Kimleri Görüyorum podcast'inde sizi ağırlamış olduk Aycan Hanım.
Evet.
Hani böyle bu yeni yıl hedefleri içerisinde markasını büyütmek, markalaşmak, yurt dışına açılmak isteyen varsa veya yurt dışındaki bir markayı Türkiye'ye taşıma niyetinde olanlar varsa böyle aradıkları işaret, sinyal buralarda bence bulunabilir rahatlıkla. Çok teşekkür ediyorum Üstün Patent'in Kimleri Görüyorum podcast'ine konuk olduğunuz için.
Ben de size ve Üstün Patent ailesine çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir programdı benim için. Çok memnun oldum. İnşallah güzel, faydalı bilgileri sizin aracılığınızla paylaşabiliriz.
Öyle oldu gerçekten. Bu arada bu bilgilerden faydalanacak olan yakınlarınız varsa bölümü onlarla da paylaşırsanız çok seviniriz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Keyifle.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.